Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, 9 Ocak Perşembe günü Şehit Hakan Yurtoğlu'nda kan bağışı kampanyasının olduğunu öğrendik ve okula geldik. Ben ve diğer vatandaşlarımız kan bağışı formlarını yetkili arkadaşlardan alarak formlarımızı doldurduk. Kontrol ettikten sonra kan bağışımızı yaptık. İyi seyirler. Sayın Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim, kan bağışı için Şehit Hakan Yurtoğlu İlkokulu'na geldik. Masadan kan bağışçısı kayıt formunu aldık. Şimdi hep beraber inceliyoruz. Burada kırmızı bölümü bizim doldurmamız gerektiğini söylediler. Burada kan bağışçısı adayının kimlik bilgileri, kan bağışçısı adayının kişisel bilgileri, kan bağışçısı adayının adresi ve diğer iletişim bilgilerini burada dolduracağız. Arka sayfada 43 maddelik bir yer var. Burada kan bağışçısı sorgulama formu. Burada evet veya hayır olarak buraları dolduracağız. Ve altına tarih atıp imzamızı attıktan sonra yan sayfaya geçeceğiz. Yan sayfada ise kan bağışçısı bilgilendirilmiş onam formu. Burada ise aynı ameliyathanelerde ameliyattan önce sizlere evrak doldurdukları gibi burada da kan bağışçısına kan alma işleminden önce onay veya onam imzası alıyorlar. Arka tarafta ise bunun devamı var. Buradaki maddeleri okumadan kesinlikle kan vermenizi tavsiye etmiyorum. Biraz sonra bunu dolduracağım ve sıramız gelince de kan vereceğiz. Bizi izlemeye devam edin. 43 maddelik kan bağışçısı sorgulama formunda eğer bir maddeyi yanlış doldurursanız yetkili arkadaşlar sizin kanınızı almayacaktır. Buradaki maddeleri işaretlemeden önce iyice okumanız ve doldurmanız yeterli. Bizler de formumuzu doldurduk. Şu anda otobüse doğru kan vermeye gidiyoruz. Allahu Teala kan verenlerden razı olsun. Bildiğiniz gibi kan verdiğimizde 3 kişinin hayatını kurtarmış oluyoruz. Sizler de her çağrıda müsait olduğunuz zaman kan vermenizi sizlerden rica ediyorum. Hayırlı günler.
Yetkililerden aldığımız bilgiye göre Şehit Hakan Yurtoğlu İlkokulu kan bağışı kampanyasında 76 ünite kan toplanmış olup Ahmet Akgül'le Hayat izleyenlerim ve kanalım adına Şehit Hakan Yurtoğlu İlkokulu, Kızılay ve Kan Bağışı Kulüp Rehber Öğretmenleri Yakup Çetin ve Mehmet Çengel Bey'e böyle güzel bir organizasyon düzenleyerek 76 ünite kan bağışı topladıkları için çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.